Liderlik de gitti elimizden ya. Hadi ilerleyelim, neyse boşverin. Neyse diğer sonuçlara bakalım hemen. Vallecano berabere kalmış. Biz 3-0 yenildik maalesef. Sociedad Elche'yi yenmiş. Sevilla İspanyol'u yenmiş. Evet, Valencia'da Villarreal'e hemen şeye bakmak istiyorum. Athletic Club Almeria'yı 1-0, Athletic Club 1-0 yenmiş işte. Almeria'yı. Getafe'de Atletico Madrid yenmiş. Granada şeye yenilmiş Barcelona'ya. Barcelona'yı yenmiş. Levante berabere kalmış. Son kez de Malaga'ya bakalım. Malaga'da Cordoba'yı yenmiş 2-0. Bakalım. Evet, ikinciliğe düştük olsun. Neyse. Bizim 15 galibiyetimiz var. Barcelona 51 puanda. Aramızda 2 puan fark var. Neyse. Hoş verin. 5 milyonumuz var. Neyse arkadaşlar, İspanyol'la bir dahaki maçımız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.